Bir konuğumuz var. Konya Ticaret Odası Karatay Üniversitesi öğretim üyesi Doktor Şerife Özkan Nesimioğlu. Hemen konuğumuza hoş geldiniz diyeyim. Bu konuyu konuşmaya devam edeceğiz. Önemli bir zirve. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Teşekkür ediyorum. NATO zirvesi devam ediyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da katılımıyla bir taraftan da ikili görüşmeler başladı bile. Bu diplomasi trafiği de NATO zirvesindeki önemini biraz sorayım size. Nasıl bir etki edecek bundan sonrası için?
Aslında NATO bu zirvenin gündemi bizim için çok kıymetli. Çünkü NATO zaten bir konsept değişikliğine gitmişti Soğuk Savaş sonrasında. Bu konsept değişikliğini de meşrulaştıran gelişmeler görmüştük biz dünyanın dört bir tarafında aslında bu süreçte. Ya da bu gelişmeler paralelinde NATO yeni konseptini Kuzey Atlantik ötesine taşıyan bir güvenlik sistemi olarak varlığını meşrulaştıran bir zemine taşımıştı. Şu an bizim için önemli olan bu gündem başlıkları özelinde Ukrayna-Rusya krizi üzerinden acaba NATO yeni bir güncellemeye mi gidecek? Yani NATO üyesi olmayan ama NATO üyesi olmaya aday ülkeler içinde örneğin güvenlik sınırlarını genişletmeye yönelik bir inisiyatif mi ortaya koyacak? Ya da böyle bir inisiyatifin ortaya konulması için NATO üyesi olan ülkelere bir baskı mı oluşacak? Ben aslında bunu çok merak ediyorum. Bunu gözlemlemeyi umuyorum bu süreçte.
Peki efendim, şimdi Türkiye'nin biraz durduğu noktadan bahsedelim. Türkiye başından bu yana uluslararası hukuka vurgu yapıyor. Özellikle toprak bütünlüğünün yanında olduğunu söylüyor Ukrayna için. Diğer yandan tabii Putin'le de görüşmelerine devam ediyor. Her iki isimle de yaptığı görüşmeleri zirvede bununla ilgili de bilgi verecek. Acaba yeterli bu anlamda desteği görecek mi NATO'dan? Ne bekliyorsunuz?
Şöyle bir durum var. Yani burada Türkiye'nin tarafsızlığı tabii taraf olan ülkeler için rahatsız edici. Ben açıkçası Türkiye'nin burada ciddi anlamda bir baskı göreceğini düşünüyorum. NATO üyesi olma hasebiyle, NATO üyesi olması üzerinden Türkiye'nin de daha katı bir şekilde işte Rusya'nın karşısında tavır almasına yönelik bir beklenti ortaya çıkacak. Ama burada tabii Türkiye'nin arabulucu tutumu da çok kıymetli bir taraftan. Yani Türkiye'nin bu tarafsızlığını da kaybetmemesi gerekiyor ki Rusya ile bir çözüm üretme noktasında en azından Rusya'nın daha ılımlı yaklaşabileceği bir ülke olsun. Ama burada tabii ki NATO çıkarları öncelenecek ve şu an NATO çıkarlarının neyi gerektirdiği de çok açık bir şekilde ortada. Bu açıdan düşünüldüğünde dediğim gibi görüşmelerde ülkemizi zor bir sınav bekliyor açıkçası.
Peki nasıl bir sonuç çıkar genel itibariyle?
Şöyle bir durum var. Yani Türkiye'nin bu tarafsızlığı sürdürmeye yönelik eğiliminin nedeni çok açık bir şekilde ortada. Yani Rusya Türkiye için çok kolay vazgeçilebilir bir müttefik değil. Çünkü şu an zaten halihazırda Türkiye ve Rusya'nın ortak çıkarları özelinde işbirliği yaptığı Başka bir bölge var hala, Suriye. Yani biz Ukrayna'ya çok fazla odaklandık, gözümüzü oraya diktik ama Suriye meselesi halen bir nihayet ermiş değil.
Hı hı.
Bizim bir taraftan Türkiye-Rusya ilişkilerini sadece işte ekonomik ilişkiler, enerji ticareti vesaire üzerinden değil, bölgesel işbirliğini ve bölgesel işbirliğini güvenlik anlamında da okumaya devam etmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Bu açıdan dediğim gibi Türkiye'nin bütün buradaki ısrarlara rağmen tarafsızlığını devam ettirme noktasında inisiyatif alacağını düşünüyorum ben.
Hı hı.
Belki en fazla söylem bazında birazcık daha söylemsel olarak sert ifadelere doğru bir kayış olabilir, daha politik bir düzleme geçilebilir burada söylemler açısından. İşte krizin bir an önce bitirilmesi, Rusya'nın burada aktif rol oynaması, Rusya'ya daha fazla rol düştüğü vesaire gibi.
Hı.
Ama son kertede baktığınızda dediğim gibi Türkiye şu an çok taraflı bir tarafsızlık siyaseti izliyor. Bunu sürdürmeye de devam edecektir diye düşünüyorum ben.
Peki şimdi bir taraftan da tabii yaptırımlardan da bahsetmek lazım. Batı'nın bu konuda aslında istikrarını soracağım size. Rusya'ya yönelik yaptırımlar devam ediyor. Son olarak enerjiyle ilgili Rusya'dan bir tehdit gelmişti. Yine arası iyi olmayan ülkelerle ilgili doğalgaz satışının rubleyle gerçekleştirileceğini söyledi. Bu anlamda şimdi Amerika'nın yapmış olduğu aslında itibarsızlaştırmaya yönelik olan bu adımlara bir tepki gelmiş oldu. Dolayısıyla diğer taraftan Batı'nın aslında eskisi kadar çok da bu yaptırımlara sıcak bakmadığı da gelen bilgiler arasında. Sizce pes eden taraf neresi olacak?
Bunu öngörebilmek çok zor. Yani bu tamamen şey olur, falcılık olur bir tür baktığınız zaman uluslararası ilişkiler ölçeğinde.
Hı hı.
Çünkü iki taraf da gittikçe köşeye sıkışıyor. Evet, Rusya için çok daha büyük sorunlar gündemde. Çünkü Rusya sadece dışarıda değil, içeride de sıkışıyor.
Hı hı.
Baktığımız zaman işte artık işten çıkarmaları vesaireleri, şunları bunları okumaya başladık ki bu toplumsal ölçekte sorun. Bir kere zaten işte internetle ilgili çok katı kararlar alındığı andan itibaren Rusya'da biz şunu düşünmeye başladık. Evet, dedik ki yani gerçekten de büyük bir toplumsal patlamadan duyulan endişenin dozu gittikçe artmaya başlıyor.
Hı hı.
Yani bu bir risk de bir tehdit olmaya doğru yöneliyor.
Hı hı.
Bu da tabii ki Rusya'yı köşeye sıkıştıran şeylerden bir tanesi, kıymetli. Ama diğer taraftan baktığınız zaman Rusya'nın hamlesi ki ruble hamlesi Rusya'nın aslında yeni değil. Yani biz bunu ilk kez duymuyoruz.
Hı hı.
Rusya daha önce mesela İran'ı bu noktada ikna etmeye çalıştı. Diğer işte enerji tedarikçisi ülkelere dedi biz niye kendi para birimlerimizle enerji satışı yapmıyoruz? Yani bu anlamda işte doların hakimiyetini kırmaya yönelik bir tavrımız olmalı. Ama son kertede bu kriz sürecinde özel olarak bu hamlenin gelmesinin nedeni Rusya'nın dondurulmuş varlıklarıyla ilgili yeni düzenlemelere gidilmesinin sağlanması.
Hı hı.
Çünkü baktığınız zaman özellikle Avrupa Birliği ülkeleri özelinde gaz alışverişi yapabilecek ruble yok ellerinde.
Bunun için varlıklarla ilgili biraz daha yumuşamaya doğru gitmek gerekecek büyük ihtimalle. Bu noktada belki hani ilk ciddi kırılmaları görebiliriz ama mesela Polonya'nın çıkışı çok önemli.
Hı hı.
Dedi ki sözleşmelere aykırı hareket edilmiş olur.
Hı
Baktığınız zaman Rusya'ya uygulanan şu anki ambargoları hangi ölçekte değerlendireceğiz? Bunları nereye koyacağız? Gayet olağanüstü bir durum var ortada.
hı.
Bu Rusya'nın hamlesini meşrulaştırır mı? Evet, Rusya ölçeğinde baktığınız zaman meşrulaştırır. Biraz şöyle bir tablo ortaya çıktı. Yani Rusya'nın bir kere gerçek anlamda işte düşman ülkeler olarak bir gruplama yaptığını görüyoruz burada. Kim artık? Avrupa Birliği ülkeleri, Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere, Japonya, işte Kanada, Güney Kore, Ukrayna, Singapur, Norveç başta olmak üzere yaptırım uygulayan devletler için bir düşman tanımlaması yaptı net olarak Rusya.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama bunlar içerisinde tabii hepsinin Rusya ile olan gaz ticareti ölçeğinde düşündüğümüzde bağımlılığı aynı ölçekte değil. Aslında bu ruble silahının da bu anlamda öncelikli olarak biz daha çok Avrupa Birliği ülkelerine yöneldiğini görüyoruz ki Avrupa Birliği ülkeleri genel anlamda yaptırımların gevşetilmesi noktasında eğer bir inisiyatif ortaya çıkacaksa kısa vadede bu inisiyatifin ortaya çıkabilmesi noktasında çok daha lokomotif olma potansiyeline sahip olan ülkeler.
Hı hı. Hı hı.
Nitekim zaten şöyle bir tablo var. Yani Ukrayna-Rusya arasındaki krizde de görüşmeler sürecinin devam ettiğini göz önünde bulundurursak aslında bu açıdan bir gevşemenin ortaya çıkması çözümcül bir yaklaşım ölçeğinde de daha umut verici bir tablonun ortaya çıkmasına zemin hazırlayacak.
Hı hı. Peki şimdi bir taraftan da diplomasi trafiği Türkiye'nin devam ediyor. İşte müttefiklerden şu ana kadar belki almadığı desteği bundan sonra alır mı diye de bir soru işareti var kafamızda. Şöyle ki bir taraftan mekik diplomasisi sürüyor, görüşmeler sürüyor. Bugün bile zirvede ikili görüşmeler yapıldı. Macron'la ilk olarak bir görüşme yapıldığını biliyoruz. Acaba Amerika başta olmak üzere diğer ülkelerin gözünde Türkiye yeniden bir konumlandı diyebilir miyiz? Mesajlarla, temaslarla bunu görüyor musunuz?
Şöyle bir şey söylemek mümkün. Yani dediğim gibi yani aktif tarafsızlık belki İkinci Dünya Savaşı'nda da izlediği siyaset buydu Türkiye'nin.
Hı hı.
Benzer bir siyaset izliyor Türkiye şu anda. Mesela Suriye meselesinde Türkiye'nin konumu birazcık daha farklıydı. O yüzden mesela hatta o dönem şöyle bir değerlendirme yapmak zorunda kaldık maalesef.
Hı hı.
Dedi ki Türkiye diplomatik olarak masada olmadığı için askeri olarak sahada olmak zorunda.
Hı
Ama burada baktığınız zaman Türkiye'siz bir kombinasyonun daha çok diplomasi trafiğinin düşünülemediği bir tablonun ortaya çıktığını görüyoruz.
hı.
Çünkü burada Türkiye aslında dolaylı taraflardan bir tanesi, bir bölge ülkesi olarak. Şu an Türkiye için bir sınır tehdidi söz konusu değil. Baktığımızda işte burada yaşayan bir Türk nüfus yok mesela.
Hı hı.
Onun dışında bir geçirgenlik vesaire, belki evet Türkiye'ye gelen Ukraynalı göçmenler, savaştan kaçan insanlar vesaire bu süreçte kesinlikle oldu ama Suriye'deki gibi bir taraf olma durumu yok Türkiye'nin. O yüzden çok daha nötr, iki ülkeyle de ilişkileri iyi bir ülke, arabuluculuk statüsüne ben çok daha uygun bir ülke olduğunu düşünüyorum Türkiye'nin. Bir işte Fransa ile karşılaştırdığımda ya da bir Almanya ile, İtalya ile, İspanya ile vesaire karşılaştırdığımda.
Hı hı.
O yüzden ben Türkiye'nin burada pivot ülke olma konumunu sürdüreceğini, bu anlamda da uluslararası ölçekte de oldukça kıymetli bir noktada bu kriz özelinde var olacağını düşünüyorum diplomatik ölçekte.
Hı hı. Peki şimdi biraz da sahaya bakalım. Sahada hala bombardımanların devam ettiğini, çatışmaların sürdüğünü biliyoruz. Ama diğer yandan sözde hem Ukrayna hem de Rusya masada artık anlaşmak istiyor. Şimdi anlaşmak isteyen taraflar gibi bir durum söz konusu değil sahada. Nereye kadar bu şekilde çatışmalar sizce devam eder? Kimin eli şu anda daha güçlü?
Burada şöyle bir enteresan durum var, yani en başından beri bu çatışmaların, yani resmen bir savaş ilanı yok karşılıklı ama sahada gördüğümüz durum de facto, yani fiili olarak bir savaş durumuna uygun.
Hı hı.
O yüzden mesela görüşmelerin devam ettiği süreçlerde genelde hani burada makul olan beklediğimiz şey bir ateşkes durumunun olmasıdır. Yani görüşmeler sonlanana kadar aslında, yani artık bir nihayete erişmeyeceği durumun çok daha tabloda net bir şekilde ortaya çıkar.
Hı hı.
Orada ateşkesin kesilmesini ya da sona ermesini beklemek daha makul.
Hı hı. Hı hı.
Burada çatışmanın karakteri bu zaten. Yani Rusya sahada çatışmaları devam ettirerek, Ukrayna direnerek masada güçlü olma adına bunu bir araç haline getirmeye çalışıyor.
Hı hı.
Zaten NATO'nun bu gündemle toplanmasının da en önemli nedenlerinden bir tanesi bu. Bu gündemin sebebi en başta hatırlayacak olursanız Rusya'ya Ukrayna üzerinden verilmeye çalışılan bir gözdağı vardı.
Hı hı.
Sonra bir anda NATO sahneden çekildi. Biz daha çok Amerika'yı gördük. Sonrasında Amerika da daha dolaylı olarak sürecin içerisinde işte yaptığı süreçlerini tetikleyerek varlık gösterdi.
Hı hı.
Şimdi bu NATO'nun ikinci hamlesi aslında Rusya'ya karşı. Yani buradan çıkacak kararlar o yüzden çok kıymetli. Bir, NATO'nun kendi kimliğindeki bir revizyon. İkincisi de Ukrayna'ya, özür diliyorum, Rusya'ya bu görüşmeler sürecinde bir gözdağı verebilmek, oradan bir tehdit unsuru oluşturabilmek adına kıymetli.
Hı hı.
Ama benim buradan açıkçası düşündüğüm bir şey var ki o da şu.
Ukrayna üzerinde görüşmeler sürecinde daha ılımlı ve çözümcül bir yaklaşımın sergilenmesine yönelik baskı da artabilir diye düşünüyorum. Çünkü burada özellikle sürece en başından beri dahil olmuş olan birisi Macron'la Cumhurbaşkanımızın yaptığı görüşme oldukça önemli. Yani bu iki lider zaten sürecin başından beri çok daha aktif bir şekilde bu gelişmelerin içerisinde, onlar arasında ayrıca bir diyaloğun oluşması da önemli diye düşünüyorum.
Evet. Peki efendim, çok çok teşekkür ediyorum yayınımıza katkılarınızdan dolayı. Şimdi zirve devam ediyor, konuşmaya devam edeceğiz. Konya Ticaret Odası Karatay Üniversitesi öğretim üyesi Doktor Şerife Özkan Nesimioğlu uğurlayalım konuğumuza, teşekkür ederek ardından haber başlıklarımıza devam ediyor olacağız.